Manyak değiliz ama hürriyetsiz duramam. O kadar basit. Erdoğan'a oy vermezsen PKK yarın sabah burada. İçişleri Bakanı PKK'dan seçilecek. Haberin var mı?
2023 Haziran ayında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine tam tamına bir yıl kaldı. Medya Ankara olarak biz de sahalara indik, sokaklara indik ve seçim startını verdik.
AK Parti olur ve Cumhurbaşkanı şu anda Tayyip Erdoğan olur. Vatanım için. İstersen söyledikleri %400 değil %1500 de olsa ben vatanımı düşünüyorum. Bayrağımı düşünüyorum. Vatansız insanları Suudi Arabistan'da gördüğüm zaman, başka ülkelere gittim gördüğüm zaman vatansız insanları buraya gelip iki rekat namaz kılıyorum benim kardeşim.
Peki muhalefetteki partiler vatanını düşünmüyorlar mı sizce?
Düşünmüyorlar. Amerika'yla, İsrail'le, onunla bununla beraber oluyorlar onlar şu anda. Bunu siz de görüyorsunuz.
Neler neler yapıyorlar mesela?
Adam gidiyor İsrail elçisiyle görüşüyor, bilmem Amerika elçisiyle görüşüyor. Onların dediklerini uyguluyorlar, dediklerini yapıyorlar. Yani bunu bilmeyecek kadar ben ilkokul mezunuyum. Manyak değiliz. Şimdiye kadar ülkesini savunan bir tane muhalefet görmedim 20 yıldır. Ya dik dur şöyle biraz kardeşim, vatanını savun ya. Vay kıvırcık 20 lira olmuş, domates 80 lira. 1500 lira da olsa aç durmaya razıyım. Ama hürriyetsiz duramam. Ben 100 gün aç dururum, bir saat hürriyetsiz duramam, duramam, duramam. Bu kadar basit.
Ekonomide memnun musunuz?
Ha, şimdi dünya standartlarına göre ekonomi Türkiye'de normal değil. Ama dünya standartlarına baktığın zaman Türkiye'de aynı, öbürü de aynı, beriki de aynı. Dünyanın Amerika'da dolar kaç lira? Benzin kaç lira? Amerika'da mazot kaç lira? Bura gibi. Dur baba bir dakika dur la, bir şuraya otur. Ondan şimdi oraya da gitsen şikayet ediyor. Başka ülkeye de gitsen şikayet ediyor. Anormal bir durum var dünyada şu anda. Türkiye'de de var maalesef. Bunları şimdi bilmeyecek kadar deli değiliz, ahmak değiliz, bir şey değiliz. Ama herkes nasıl düzelir?
Peki nasıl düzelir bu?
Bu muhalefetle iktidar şöyle bir araya gelecek. Söz birliği edecek, tek söz olacak yurt dışına karşı. Dışarıdaki bizim düşmanlarımız, bize tuzak kuranlar, proje plan yapanlara karşı muhalefet birlik olacak. Ayrı baş çekmeyecek. Altılı masaymış, yedili masaymış, bilmem neymiş. Geçen şeyi dinledim, neydi, Ahmet Davutoğlu'nu Tayyip Erdoğan ihanet etti diyor. Ha, seni başbakan yaptığı için ihanet etti. Doğru söylüyorsun. Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı yaptığı için ihanet etti. Doğru söylüyorsun.
Öbürü İçişleri Bakanı olduğu için ihanet etti. Doğru söylüyorum. Ama burada vatandaşız. Vatanımıza ihanet edilmesin. Biz aç durmaya razıyız, razıyız. Ama vatanıma bir gün hürriyetsiz kalmamamız lazım. Şuralara baktığın zaman, la ben eskiden şu Ankara'ya geldiğimde vallahi billahi tallahi yemin ediyorum abdestimle duruyorum. Rüzgarlı sokakta 4 yıl hamallık yaptım. Ayağımda lastiğiyle geldim. Şu anda evim var, barkım var, arabam var, atım var. Git. Bizim orada bir tane, ben Güneşevler'de oturuyorum. Git markete şöyle tıklım tıklım dolu. Bunlar nereden ödeniyor bu paralar? Nereden gidiyor bu paralar?
Vay canını yerim senin.
Ve adamlar bakıyor, cep telefonuna bakıyorsun, sigara bak, günlük 30 lira adam sigara içiyor.
Konuş konuş.
Ben ağzıma sigara almadım, içki almadım. Git şu kafelere bak, lıngalık dolu. Niye dolu? Para var ki dolu. Para olmasa adam evinde yatar. Ama vatanıma göz dikenlere karşı bu muhalefet ne yapması lazım? Dik durması lazım, iktidarla birleşmesi lazım. Sen git onlarla yandaş ol, onlarla beraber ol. Muhalefet olaraktan vatanı savunma. Ondan sonra git kıvırcık bilmem şey. Ya Turfanta'da bundan 20 sene önce de pahalı olurdu domates. Şimdi de pahalı. O zamanki durumla bugün bir mi? Herkes evine ekmek götürebiliyor. Ben aç çok yattığımı çocuklarımla beraber bilirim. Ne zaman biliyor musun? 2000 yılda. Benim iş yerim şurada. Ben hac ve umre organizasyonu yapıyorum. Turizm seyahat ajantam var. 6 ay şuradan dolmuşa binemedim. Ne zaman? 2000-2001'de üçlü koalisyon vardı. Devlet Bahçeli vardı, öbür şey vardı neydi ölen Mesut Yılmaz vardı. Ecevit vardı. Nerede oturuyordum? Ayvalık'ta oturuyordum. Dolmuş 1 liraydı, ekmek de 1 liraydı. Ya ekmek almam lazım ya dolmuşa binmem lazım. Vallahi yaya gittim 6 ay, yaya da geldim evimden buraya. Ama vatanıma zarar gelmesin. Vatanını savunacak. Ecevit o zaman vatanını savunuyordu. Ekonomik kriz vardı. Bilmem ne atıyorlardı. Kasa atıyorlardı. Yazar kasa atanlar oldu. Bilmem Cumhurbaşkanı bilmem neyi attı. O günleri yaşadık. Ama Ecevit vatanını savundu. Devlet Bahçeli vatanını savundu. Mesut Yılmaz vatanını savundu. Şimdiki İsrail'le Amerika kafirleriyle bir olup da ülkemizi satmak için uğraşmadılar. Tayyip Erdoğan'ın yanına gelecek, ülkeyle şöyle beraber olacaklar. Onlar biz hür olmamız lazım. Şimdiye kadar bütün insanlar ne yaptılar? Hürriyet için çalıştılar. Aç durmaya ben razıyım ama bir saat hürriyetsiz durmaya razı değilim kardeşim. Bu kadar basit. Hadi, ama bunu yayınlayacaksınız.
Teşekkür ediyorum.
Yayınlamazsanız hakkım haram olsun. O kadar basit.
Ağzına sağlık.
Hadi güle güle.
Helal olsun sana.
Aç durabiliriz ama hürriyetsiz duramayız. Bu kadar basit.
Ha.
Kardeşim ben şu anda seçim olsa Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye oy veririm. O kadar basit. O kadar basit.
Ben vermem ona.
Sen neden vermiyorsun?
Vermezsen verme.
Ona hayatta verme.
Kardeşim sen hür adamsın.
Abi bağırma.
Hayır sen hür adamsın, verme.
Bağırmana gerek yok. Bak. Hocam bak biz Türk vatandaşıyız.
Ha söyle.
Bugüne kadar ben Tayyip'e hiç oy vermedim, gene de vermem. Niye dersen?
Verme.
Niye dersen? Şu insanların bir haline bak. Ondan sonra
Halinde ne var? Halinde ne var? Halinde ya.
ya abi biz ekmek parasını bulamıyoruz.
Kardeşim pahalılıktan senin vatan elden
Sen neden bahsediyorsun ya?
Kaç banka kapandı Türkiye'de?
gidiyor. Pahalılıktanmış sen pahalılıktan demiyorsun. Ne pahalı ya?
Tayyip
Ne?
Halinde bir şey yok senin.
Erdoğan zamanında kaç banka kapatıldı?
Akşam evine giderken ekmek götürüyorsun ya.
Banka mı?
He, kaç banka kapatıldı?
Ya bankayla ne alakası var ya? Sen şimdiki ortama bak.
Ben sana
Sen bir ortama bir bak, ondan sonra konuş.
ya ortam işte, ben sana söylüyorum.
Ortam iyi mi?
Ya ortam iyi değilse bundan daha kötüsü var.
Ya zaten kötü oldu ya.
Ya hayır.
Vallahi kötü oldu abi.
Ya şimdi bak bak. Keşke karşında bir adam olsa güvensek de oy versek.
Heh.
Bunu iyi bil yani.
Ha, tamam o doğru. Doğru.
Tamam mı? Keşke karşında bir... Ya bugün var ya bu iktidar gitsin PKK'lar, FETÖ'cüler cirit atacak burada. Bunu iyi bil.
Ben başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ben PKK yani zaten işim olmaz. Benim onlarla zaten işim olmaz.
Ya ben sana PKK'cılığı değil ama olacağını söylüyorum sana.
Tamam abi.
Olacağını söylüyorum Türkiye'de.
Ha PKK bitmek üzereyken PKK ile birlik oluyorlar.
Benim PKK ile işim olmaz abi. Benim PKK ile karıştırma.
Ha Tayyip Erdoğan'a oy vermezsen PKK yarın sabah burada.
Ben vermem zaten.
Doğrudur. Ha yarın seçim olduğu zaman İçişleri Bakanı PKK'dan seçilecek.
Ben vermem.
Haberin var mı?
Ha, benim karnımı doyuruyor değil mi?
Onu düşünmen lazım.
Benim karnımı doyuruyor.
Senin karnın değil, oruç tut. Ben oruç tutuyorum, sen de tut.
Bağırmana gerek yok.
Ya bağırıyorum, kızgınım, bu kadar doluyum.
Sakin konuşun. Sakin. Herkes dolu.
Dolu değilsin sen.
Hadi hadi işine bak.
Karnın senin kimse yalan söyleme.
Tamamdır.